Efendimiz'e yapılan büyü. Lebid bin Asam.
Yahudilerin ileri gelenleri Müslüman olduğunu açıkladığı halde münafıklık yapan ve sihirbazlıkta çok maharetli olan Yahudilerle anlaşmalı Lebid bin Asam'a, "Sen bizim en bilgili sihirbazımızsın. Muhammed erkeklerimizi ve kadınlarımızı sihirledi. Biz ona karşı hiçbir şey yapamadık. Sen onun bize neler yaptığını, dinimize nasıl aykırı davrandığını, bizden kimleri öldürdüğünü veya sürgün ettiğini gördün. Biz bütün yaptıklarına karşı onu sihirleyip cezalandırmak üzere seni vazifelendiriyoruz" dediler. Ve varlık nuruna sihir yapması için de üç dinar altın verdiler. Lebid, Peygamber Efendimizin saçlarından birkaç tel elde etme yolları aramaya başladı. İstediğini elde edince ona bir takım düğümler attı ve üfledi. Bu düğümlenmiş ve üflenmiş saçları erkek hurmanın kurumuş çiçek kapçığının içine koydu. Sonra onu götürüp bir kuyunun içindeki basamak taşının altına yerleştirdi. Lebid sihir yaptıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalandı. Gözlerinin feri de azaldı. Hastalığı günlerce sürdü. Yemeden, içmeden kesildi. Allah Teala Resulüne bu sihrin kim tarafından nasıl yapıldığını ve nereye gizlendiğini gösterdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali ile Ammar'ı Zervan kuyusuna gönderdi. Kuyunun suyu kına rengine dönmüş, yanındaki hurma ağaçlarının başları da şeytan başı gibi olmuştu. Hazreti Ali ile Ammar kuyunun suyunu çekip boşalttılar, içindeki basamak taşını kaldırdılar ve sihri buldular. Rivayete göre bu esnada Cebrail aleyhisselam Felak ve Nas surelerini getirdi. Her bir ayeti okudukça bir düğüm çözülüyordu. En son düğüm çözüldüğü zaman Peygamber Efendimiz bağdan kurtulmuş gibi açılıverdi. Yemek yemeye, su içmeye başladı. Allah Resulü Zervan kuyusunu kapattırdı. Sihir yapan Yahudi Lebid'in de ne yüzünü gördü ne de bu suçunu anıp başına kalktı. Hayatına kastetmiş bulunan Lebid'i ve onun mensup olduğu Beni Zurayk kabilesinden hiç kimseyi de öldürtmedi. Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yedi helak edici şeyden kaçının buyurdu. Sahabiler, Ey Allah'ın Resulü, bunlar nelerdir diye sordular. Fahri Kainat Efendimiz, Allah'a ortak koşmak, sihir, büyü yapmak, Allah'ın dokunulmasını haram kıldığı bir canı haksız yere öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek, savaş meydanından kaçmak, namuslu ve masum kadınlara zina isnat etmektir buyurdu.